Avrupa Savaşı 6 ile birlikteyiz. Bugün Amerika Birleşik Devletleri İç Savaşı oynayacağız. Hemen girelim. Kuzeydeki sanayi ekonomisiyle güneydeki plantasyon ekonomisi arasındaki çatışmalar büyüdü ve köleliğin kaldırılmasını destekleyen Cumhuriyetçi aday Lincoln seçildi. İç savaş kaçınılmazdı. Galiba iç savaşı oynayacağız. Hadi bakalım, birinciyle başlayalım. Bu savaş en geç bir hafta içinde sona erecek ve Washington'un işgal edeceğiz. Benim emrim altında hücum edin. Zafer koşulları tüm düşman ülkeleri yok et. Bütün birlikler yok edilirse de başarısız oluyoruz. 16 turmuş. Bekle, askerler onları piyade lejyonlarına hücum etmek için süvari lejyonları liderlik et. Oluşumları kırılgandır. Tamam. Hemen Avrupa Savaşı'na 40'a 57. 20 25 76. Anladım. 31'e 14. Turu geçtim. Sen bitirirsin onu. 59 canı varmış. Ama 28'i gitti. 9'u gitti. 19'u gitti. Ve zafer. Zafer bizimdir. Grant yeni generalimiz.
Evet arkadaşlar, hepsi bu kadardı. Videoyu beğendiniz mi? Abone oldunuz mu? Bildirimleri açtınız mı? Bir de ondan önce bir şey soracağım arkadaşlar. Şuradan kupa kısımları varmış. Sahip olunan general sayısı. Oo. Güzelmiş ha. Hemen şu ödüllerimizi toplayalım. Eşyada tamam. Tamam. Reklam hazır değil. General. Şurada bazılarını ekleyelim bakalım. Şöyle ucuzdan alalım bakalım. İptal. He. Tamam. Arkadaşlar videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.